Ben mesela bugün Arda'yı çok beğendim. Hakikaten beğendim. Eşek arısı soksun dilini derler. Çocuk kırmızı kart gördü. Ben kırmızı kart görmez demedim ki. Görür de demedim ama o başka bir şey.
Sen şeyini çok beğendin Arda'nın. Mücadelesini, gidisi, kafası.
Evet abi. Tamam, bir stoper kazandın. Baba.
Sence Galatasaray bir stoper kazandı mı Arda'yla?
Net Galatasaray bir stoper kazandı. Ben sana söyleyeyim. Net söylüyorum sana. Bu çocuk Ozan gibi olabilir.
Gördüğü kar...
Ozan Kabak mıydı?
Evet, Ozan Kabak.
Olur kardeşim, sen bunu oynat. Gençler Birliği'ne karşı oynat. Alanyaspor'a karşı oynat. Ha, Sanchez'i kesme. Abdülkerim'i ne bileyim o gün şey maçın varsa dinlendir. Ya da Sanchez dinlendir, bunu oynat. Kim böyle Galatasaray'ın Fener'in üstüne Türkiye Ligi'nde Anadolu takımları, sen bakma öyle.
Arda'da o ışığı gördün ya.
Ya şimdi hasbelkader tabii bilemezsin. Biz de stoper oynadık. Ama çocuğun vücut diline bakıyorum. Hani böyle şeyine bakıyorum. Top alışına verişine bakıyorum. Bu süt ya, daha çocuk bu ya. Ha oradan hemen iki tane ulema çıkar. Ne anlatıyorsun? Barcelona'da on yedi yaşında oğlum, orası zaten alttan geliyor. Yani öyle bir fışkırıyor.
Geliyor.
Ama bu çocuk olur yani.
O